Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agar.io oynuyoruz bu. Son zamanlarda herkeste bir böyle bağımlılık yarattı. Neden yarattı hiçbir fikrim yok. Bakın bir topsunuz siz, bir hücresiniz. Gelip öbür hücreleri toplayıp büyüyorsunuz. Ve mesela şu Zeus'u falan ondan büyükseniz yiyorsunuz. Mesela şu piç kurt siken mesela. Kürt mü kurt mu? Kürt siken. Böyle mal mal isimleri olan insanlar var. İkiye bölünebiliyorsunuz da nasıl yapacağız bilmiyorum. Büyüdükçe yavaşlıyorsunuz. Küçükken hızlısınız. Ana. Bok yakalarsın beni. Virüs. Allahu Ekber. Beyler taciz var. Wow, wow, Kokolin. Çok fazla Türk oynuyor. Allah, overlockçu, overlockçu. Allah Akbar. Topla şunları güzelce. Oh mis gibi bir. Ya oyunu çok kolay. Bakın yedim adamı. Oyun mesela yani ben bile yapabileceğim bir oyun bu kadar şey oynanıyor yani. Çok değişik. Gel lan buraya. Yuh mu ne? Mir Jamir yu. Bu da herhalde bilgisayar. Mal çünkü bu. O da bilgisayar. Bunların hepsi bilgisayar. Gel. Ekşi kartal. Hocam ne oluyor? Berkant gel buraya yavrum. O benden büyük, benden büyük. Mum. Ve bir şey deneyeceğim birazdan. Türk siken. Bir de kötü siken vardı. Böyle mal mal isimler var. Allahu Ekber. Bilgisayar tarafından yenilen veletin acısı. En büyük Türk. Kürt sikene ne olmuş? <laughs> Minicik olmuş. Aa yedim.
Böyle kolay gibi görünüyor da değil. Şş, gel bir benim bilgisayar overlock abi. CHP, ÖDP, Saadet, Saadet'e ver. Gel lan buraya. Kokolin, CHP. CHP birinci. Başım ağrıyor. Gel. Calimero. Böyle yuh lan, ne kadar fazla Türk var diyeceksiniz. Türk serverına girdim, onu bilin yani. Oyunun normalinde yani tek Türkler oynamıyor bunu. Zaten az Türk oynuyordur muhtemelen yani. Çünkü öbür serverlara göre bu az bir sayı. Ne bileyim. Oyunda arkadaşınızla buluşmak zor diyebiliyorum. Ha ya, GS Galatasaray'ı almayız. Oha, şunu al. Şunu Allah aşkına al. Kürtsken gel buraya. Yandan kaçtı. Allah Ekber. Aman. Sağ olsun. Emo. Pislik Emo. Bazen çok sinirlendiriyor bu Flappy Bird gibi. Mesela acayip büyüdünüz. Bir öldünüz böyle. Allah Ekber. Emo gel lan buraya. Overlockçu ya. Bu da çok oldu. Şurada skorunuz yazıyor. Bu kadar bir oyun yani. Başka bir aksiyon yok. Tek yaptığınız gidip topları toplayıp milletten kaçmak. Yeme lan beni. Gel yiyin. Yemeyin lütfen. Hayır. Şu yeşil topların etrafında bir şey var herhalde. Oraya değince büyük de olsanız küçük de olsanız ölüyorsunuz. Bilmiyorum ama ben yani her ihtimale karşı değmiyorum. Zeus gel lan buraya. Yiyeceğim seni güzelce. Kaçıncıyız biz, hala giremedik sıralamaya. Oo! USA gel lan buraya. Oha. Ne oldu lan ona? Ona deyince herhalde birkaç parça ayrılıyorsunuz. Size en iyisi değmeyeyim ona. Calimero. Gel buraya yavrum. İyi öyle olsun.
Yuh yuh, ne oluyor? Yuh yuh, Overlockçu küçülmüş lan. Dördüncüye geçmiş, o birinci değil miydi? Gel CCC. Osmanlı gel lan buraya. Türksken. Anam oyun kasıyor. Böyle bir oyun nasıl kasar? Overlockçu abimiz. Oha, en son baktığımda 444 mi neydi? Şu an 1024 olmuş maşallah. Şu Hitman'i alırsak çok iyi olur. Overlockçu abi. Bir türlü leaderboard'a gelemedik lan. Spoker. Abim, abim, abimsin sen benim abim. Cemil gel buraya, gel buraya yavrum. Şu bölgeyi alırsam, şu bölgeyi. Overlockçu hadi. Abim, abimsin sen benim abim. Ho! Oh, baby! Yedinciyiz beyler, yedinci, yedinci. Bu ikiye nasıl ayrılıyor bilmiyorum. Maalesef, çünkü çok önemli bir şey o. Tam böyle sıkıştığınızda ikiye ayrılırsınız. Dörde de ayrılıyor hatta. Bilmiyorum. İşte Overlockçu gel lan buraya. Leaderboard'dan düşmüş adam. O şu bölgeyi al. Mekanı bastım. ÖDP gel. ÖDP benimdir. Abi şu ÖDP'yi şu an alırsam piç kırsın. Abi ÖDP'yi alıyorum. Alırsam abi 5'e 4'e falan gelirim şu an. Yani ÖDP'yi almak çok önemli. Ups. 8. oldu. Her an büyüyebilir.
Gelin gelin gelin. Babanıza gelin. Of of of, şunlara bak. Gel, yenilmek mi istiyorsun? Al. Bediüzam. 250 2570 67. Okuyamadım amık. Gel lan buraya. Seni istiyorum ben. Seni yiyeceğim. Clark Kent gel. Emo! Emo bırak onları. Onlar benim Emo. Şunu çük çizmiş ya. Uf, şunların güzelliğine bak. Gel. Ay yiyordum lan az kalsın. Anam. ÖDP gel. Gel ÖDP. Anam benden fazlaymış. Şu bölgeyi alırsam. Yapma! Bulut canım benim, ne oluyorsun? Hocam. 31 Siko 31. Böyle bir oyun iyi gösterdim. Şimdi kendimi öldüreyim. Yiyin beni. Böyleydi. Bir de team falan var. Böyle mal gibi yendim. Evet, bakın Turkish yani.
Tamam, bu bölümden de bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ne kadar fazla like o kadar hızlı ve fazla ve iyi video. Çünkü böyle like atınca bir adrenalin geliyor, böyle bir hava geliyor. Oo baby, ben bunlar demek videolarımı seviyor, ben de çekeyim diyorum. Ve daha doğru düzgün video çekiyorum o zaman. Saçmalamıyorum. Bu team'de de herhalde şu kırmızılara beni yemiyor. Evet. Her neyse. Bu bölümden de bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.